Ay Celal, ne kokup durun lan sen? İnekler gibi kokup durun ya.
Ne yapayım Ayten'im? Eskiden sen vardın yanımda, Ayten gibi kokup dururdum. Şimdi inekler var, inekler gibi kokup durum.
Celal, ne olacak bizim sonumuz?
Bilmiyorum Ayten'im ya. Şeytan diyor ki, al çiçeğini çikolatanı, dikil Yusuf amcanın karşısına istesene.
Hakikat mi lan?
He.
Ama bizim evde bu aralar durumlar epey bir karışık Celal.
Niye?
Kamuran abam yüzünden.
Ya Allah bu Gamun abi bize engel oluversin diye mi yaratmış sanki ya? Ay her bir şey olduğunu hep ortaya çıkıveriyor.
Öyle değil mi? Abam o benim. Hilal nasıl?
He. Hilal dediğin de aklıma geliverdi. O Kemal'e söyle, Cemal abim Kemal'le Sude'yi Akyaka'da el ele gezerken görüvermiş.
Abo!
Hilal de söyledi. Hilal dedi ki, Kemal benim için artık bitmiştir dedi.
Hakikat mi lan?
He.
Ay Kemal'e bak ya. Ne yapıp duru lan bu?
Ama ortada Gamun Aba gibi bir engel varken Kemal de ortalığı karıştırmasa iyi olur.
Merak etme Celal. Ben o Kemal'le konuşuvereceğim. Ay, ben gidiveren Celal. Zaten babam bu aralar barut gibi.
Tamam Ayten'im. Ama beni merakla koyma, tamam mı? Sakın yalnız bırakıverme beni.
Olur bırakmam, merak etme. Allah senin cezanı versin.
Ne oldu lan?
O Sude var ya, o Sude konusunda içimin yağları eriyiverdi. Oh!
Lan boş ver. Bilip durun. Benim kalbimin ilk önceliği tek hilalim. Orada durup dur o.
Orada durup duru. Durup duru Kemal. Sen öyle zannet.
Ne oldu lan? Bir şey mi oldu?
Sen bunları o kızla Akyakalarda kol kola gezmeden önce düşünüverecektin.
Kimden duydun lan sen?
Celal dedi. Celal'e de Hilal demiş.
Abo.
Abo ya. Hilal demiş ki o Kemal bir daha benim yüzüme bakmasın. Allah da onu nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Demiş mi lan gerçekten?
Demiş.
Tamam hadi sen çık odana çık.
Ya Kemal ya. Var ya gerçekten Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın ya.
Çık lan. Sessiz. Ne edeceğiz lan şimdi? İşler iyice çömüye sarıverdi ya. Usta yardım et. Sıkıştık.
Çok mu cıvık oldu bu? Ne oldu ya bu? Kız? Nurten? <laughs> Bak şimdi. Kız? Nurten? Pis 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 pis. <laughs> Çık kız. Nerede lan? <laughs> Nurten? Allah canım kız.
Sürpriz!
<laughs>
Dur lan kapıyı kapatıvereyim, ses gitmesin.
Dedim bu.
Buradayım lan.
Cilvelenme kız dur.
Sana cilvelenmeyeceğim de gibi cilveleneceğim lan.
<laughs> Hadi cilvelen o zaman.
Bak lan, kok bakayım yeni parfüm alıverdim.
Kız, benim ateş parçasını aldığım kokuyla aynı bu.
Heh. Başlatma lan hindi ateş parçana. Sen kucağında ateş topu tutup durun. Hala ateş parçası diyorsun.
O manada demedim kız. Yani benim nelerden hoşlandım, neleri sevdim falan çok iyi biliyorsun.
Ha.
O manada dedim.
Tanıyacağım tabii lan. Senin karşında herhangi bir kadın yok. Senin karşında karın Nurten var lan.
<laughs> Kirem kaldı dur.
Ne? Ne lan bu kriminali böyle?
Amazon ya dur. <laughs> Baş Amazon dur şey yapma çok fazla.
Dur lan. Kim lan?
Allah cama kim bu ya? Kimsin?
Benim ben Kemal.
Ne istiyorsun? Yapıştın bana Kemal, ne var?
Enişte önemli mevzu var.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bıktım ya. Ne var? Geldim dur. Ne var lan? Yallı ya, bir yallı gitti, başka yallı geldi. Başımın belaları, bu yallı vakası yaşıyorum. Ne var?
Enişte Sude ile Nihal hakkında konuşacağım.
Ne? Ne oldu lan?
Çok karışık konular enişte.
Ne olmuş?
Cemal Hilal'e anlatıvermiş. Hilal Celal'e, Celal de Ayten abama anlatıvermiş kol kola gördüğünü.
Anam da bittik. Dur bekle dur. Allah cezanızı versin ya. Şey, Nurten dur dur.
Heh. Heh, ne?
Ya şimdi Kemal'in derdi çok büyük. Hemen ben hemen konuşup hemen geleceğim, tamam mı?
Lan sırası mı indi Kemal'in derdinin ha? Bana bak. Onun derdi kendine, biz kendimize bakalım ha.
Kız tamam da şimdi rahat bırakmaz. Hemen halledip hemen geleceğim. Hadi şey yapma. <laughs> 2 dakika uzatsın hemen geliyorum hadi. <laughs> Kedim benim hadi. <laughs> Hadi. Modundan çıkma, aynı modda kal.
Tamam.
<laughs> Hadi gel.
Aynı moddayım lan.
Hadi geliyorum hadi. Bir şey yapma, bir şey yapmadan hadi.
Bu evde de kimsenin derdi bitmiyor.
Bana bak lan. Neyi ne kadar anlatmış Cemal Hilal'e?
Vallahi Ayten'in bana dediği, ben Sude ile Kemal'i Akyaka'da kol kola görüverdim demiş.
Nihal'le ben de daldala görmüş mü lan?
Bilmiyorum ki enişte, ondan sana geldim.
Hadi aplan duyarsa var ya, bittik.
Ne edeceğiz?
Söylemeyeceğiz lan, ne edeceğiz? Asla.
Biz söylemeyeceğiz de başkasından duyarsa ne edeceğiz?
Ya gerizekalı, inkar edeceğiz. İnkar her zaman böyle şeylerde işe yarar. Sonuna kadar inkar. Bitti bu kadar.
Ben ne edeceğim enişte? Kızın abisi görüvermiş ya beni.
Oğlum eniştemle gezmeye çıktık diyeceksin. Eniştemin dalındaydım. Eniştem tökezledi. Onları da o anda gördük de. Eniştem tökezleyince ben de eniştemin dalından tuttum derken ben de tökezledim de. Sude de yanımda diye Sude de benim dalımdan tuttu de. İşte Nihal de benim yanımda olunca Nihal de eniştemin dalından tuttu de. Şey yapacak, enişten kör olduğu için diyeceğim, ondan bahset. Ayrıntı kullan. Gittik yalan bir tane filme geçen yaz. Kedi öptü müydü?
Kedi özledi, kedi özledi.
Kedi özledi işte. <laughs> Oradaki doktorlar diyor da ayrıntı kullan falan. Aynı öyle ayrıntı kullanacaksın. Cemal abin ne diyeceksin? O esnada bizi görmüş diyeceksin yani. Ondan sonra işte ağız birliği yapacağız yani. Bana da sordukları zaman ben de aynını söyleyeceğim yani. Bitti gitti bu kadar ya. Tamam bitti.
Vallahi ilk anından bilip dururdum senin bir şeyler bulacağını. Aslan enişte.
Sağ teşekkür ederim. Neyse hadi ya, akşam yedim bitirdin ya. Yine bitirdin. Sıfır skor Bünyamin.
Sıfır skor.
Fısır fısır diyorum, konuşmuyor artık. Hadi şey yapalım.
Sıfır skor deyip durun ya.
Fısır fısır. Oğlum yürü git, ağzına vuracağım şimdi. Benim salak ya.
Hadi hadi.
Gerizekalı. Gelme arkamdan. Sen bir biraz bekle de öyle gir. Aynı anda girmeyek. Hadi şey yapma.
Hadi iyi geceler.
Kız. Nurten. Nurten. Allah canını alsın uyumuş ya. Neyse lan uyusun zaten. Şimdi soracağı da ne konuştunuz falan diye başımın etini yiyecekti. Uyusun uyusun. Bu gece de böyle olsun. Sıfır skor bünyamin, bu gece de bir şey yok ya. Ben mumlar yandı ya, öyle kaldı mumlar. Ben canını almasın. Anam elim yandı ya. Gerizekalı Bünyamin, ne sana ne mum yak falan. Mumsuz yapıver. Ana.
Ne oldu Celal? Kıvranıp durun. Çıkar hadi ağzındaki baklayı. Ne oldu?
Abi ne zamandır Ayten'i göremiyorum. Bana böyle izin versen. Hem sen her bir şey kendi başına yapıveriyorsun. Yarım saate. Hadi bilemedim bir saat. Sonra sana yardım etmeye gelirim.
Kızı kaçırmayacaksın değil mi lan?
Yok abi öyle arada oluverdi işte öyle bir şey. Geçti gitti bitti yani.
İyi. Söz mü?
Söz abi.
Öpmek de yok. Celal.
O da yok abi söz.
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 İyi. Tamam. Ama bana bak. Sözünde durmazsan eğer.
Yok abi vallahi söz ya. Ökücüler sözü.
Üf, tamam saçma sapan hareketler yapma. Atla hadi. Burada inersin değil mi?
İnerim abi giderim ben. Sağ ol. Görüşürüz evde.
Tamam. Ahıra geleceksin işin bitince, evde değil.
Tamam tamam abi.
Hadi.
Dut ağacı boyunca, dut yemedim doyunca. Dut ağacı boyunca, dut yemedim doyunca. Yâri halvette gördüm, saramadım doyunca. Yâri halvette gördüm, saramadım doyunca. Benim balam kime neyler, körpe balam kime neyler. Benim balam ay balam, ay körpe balam ay balam. Benim balam ay balam, ay körpe balam ay balam.
Vay be. Ne hayallerimiz vardı Ayten'im. Kayıt yapacaktık. İnternete koyacaktık. Eh baba. Babam yüzünden arı veriveydik hayallerimize.
Celal, ne diye ara verip dururuz ki hayallerimize? Nerede senin o müzik aletlerin?
Ahırda çürüyüp gidiyorlar.
Alalım onu ahırdan, bir yere kuru verelim. Sonra da kayıtlara devam.
Desene sene daha çok aşık olacağım.
Sahi mi lan?
Eyvallah. Seni ayrı aşığım. Sesini ayrı aşığım. Duygunu ayrı. Ben bu dünyanın en şanslı adamıyım Ayten. Çünkü çok aşığım.
Çok mu?
He, çok.
Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Ateşin aşkına da canım, canım, canım. Yakma çırağımı. Ya beni de götür, ya sen de gitme.
Gitmem.
Celal.
Saatler olsun koçum. Eyvallah.
Niye çağırdın beni? Neden buradayız?
Allah Allah. Buluşmak için.
Ya neden çağırıyorsun beni? Ben babana söyledim zaten her şeyi. Benim şu saatten sonra seninle hiçbir gelecek planım olamaz.
Aa, olur mu öyle şey? Bak senin için saçlarımı bile fölledim.
Bana ne be?
Benden nesi mi var? 40 yıllık imajımdan ödül verdim.
Ya bana ne senin imajından? İstersen saçlarını fönle, istersen böyle at kuyruğu yap, bir de böyle küpe tak. Beni ilgilendirmiyor artık.
Höt. Sen bizi ne zannediverdin? Ender kız. Anam. Lan manyak mı? Ne vurup durun?
Sensin manyak!
Bak vurma. İstanbul'un havası gibisin. Denişip denişip durursun. Değişken kız. Bak bir daha vurursan ben de vururum, ağzını burnunu kırarım ha.
Bir de kadına şiddet yani, bir de kadına şiddet.
Lan senin bana yaptığın şiddet olmuyor mu?
Sus! Aptal! Gerçek yüzünü gösteriyorsun bana.
Lan! Yürü git lan. Manyağa bak lan. Hem vurup duruyor hem kızıp duruyor. Dengesiz. Sene mi kaldım lan ben? Aslanlar gibi tek hilalim var benim. Dengesiz. Anam canım yanıyor.
Kolay gelsin abi.
Oo Celal Bey. Hoş geldin ya. Senin bu zamanlamana ben hayranım. Tam işler bitti, sen geliverdin, iyi oldu.
Abi kusura kalma, biraz işimiz uzayıverdi de.
Tamam. Ayten. Sen nasılsın? Bana yakalanmayalım.
İyi Cemal abi. Durup durun işte.
Oh maşallah maşallah. Durup dur. En iyisi, en hayırlısı o çünkü. Biliyorsun hareket aldınız mı yanlış yönlere gidip durunuz.
Abi benim kayıt cihazları neydi kolonla?
Kayıt cihazı. Ha kayıt cihazları. Arkada git al. Ha bana bak. Şunu da al. Şuraya atıver, ben kaçtım. Ha öyle kaçıyorum falan dedim. Öyle bir kaçma yok yani. Kaçma eylemi yok. Normal bir gidiş benimki, tamam mı? Sonra yanlış anlayıp kaçmaya kalkmayın yine.
Yok abi o iş bitiverdi.
Ben söyleyeyim de sonra ben abimden duydum. Kaçıyorum dedi, biz de kaçmaya kalktık falan filan öyle şeyler duyarım. Vallahi ikiniz de duman ederim ona göre ha. Tamam.
Yok abi ya merak etme.
Ya ben merak etmiyorum Celal'cim, ben merak etmiyorum yani. Merak edeceksen sen merak et, tamam? Hadi kolonlar arkada alırsın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok yakıştı. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Güle güle kullanın.
Her zamankinden meşgul kız. Sene diyorum dön bana.
Git başımdan ya.
Git başımdan. Git başımdan ne lan?
Ayten.
Celal. Ne var lan?
Lan bunları ahırdan alıverdik ya.
He, alıverdik.
Nereye koyacağız?
Ay, nereye koyacağız? Lan Celal, nereye koyacağız bunları?
Bilmiyorum.
Celal, benim aklıma bir fikir geliverdi.
Ne geliverdi lan?
Muhtarlığın üst katı var ya.
Va?
Bunları alacağız, oraya koyacağız.
Olmaz.
Neden olmaz lan?
Lan dişçi ne olacak?
Celal'im, ben de o yüzden diyorum ya. Dişçi çok yufka yürekli bir adam. Hem de açık fikirli de. Biz ondan yardım istersek bizi hayatta geri çevirmez. Celal, hem orada kimsecikler de görmez bizi. Rahat rahat çalışıveririz.
Ha. Olur gibi.
Olur, olur.
Olur mu lan?
Olur lan Celal.
Olur, olur. Başka çaremiz de olmadığına göre o zaman gidelim hadi. Sen bunları al, üsttekileri.
He. He.
Beni torbaları alam. Ağır değil değil mi?
Yok.
Hadi bakayım.
Hadi gidelim.
Hadi.
Ay.
Gel lan. Bakalım ne diyecek.
Celal, diyorum sana. Çok iyi niyetli bir adam o.
Göreceğiz. Güler yüzlü olalım, güler yüzlü gülümse. Bak. Gel gel. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Hayırdır gençler, bunlar ne?
Gayet cihazları.
Ha, ne yapıyorsunuz bunlarla?
Kaan abi. Biz senden bir yardım isteyip dururuz.
Nasıl bir yardımmış bu?
Ya biz Ayten'le ses kaydı yapıp dururuz. Emme babam izin vermiyor. Ayten'in babasının zaten haberi yok. Olsa da izin vermez. Biz de düşündük, taşındık. Senin bu yukarısı var ya, oraya kuram da gizli gizli çalışalım dedik.
Ya.
Yani sen de izin verirsen.
Hmm. Senin sesin o kadar güzel mi bakayım?
Ne bileyim.
Güzel güzel. Sen de söylesin bir tane.
Ya Celal.
Söyle kız işte.
Aa, hadi bakayım. Ona göre karar vereceğim. Bir mırıldan bakayım. Ela Gözlüm biliyor musun?
He, biliyorum.
Söyle de bir dinleyelim.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem. Ela gözlüm ben bu elden gidersem.
Zülfü perişanım, kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul.
Vallahi süpersin ya. Çok etkileyici bir sesin var biliyor musun? Yukarıyı size verdim gitti gençler. Yalnız ben bunu muhtara bile söylemeyeceğim. Çünkü bu köyde birine bir şey söylüyorsun herkes duyuyor. Siz de kimseye söylemeyin olur mu?
Olur.
Size bir de yedek anahtar veririm. Ben olmasam da girer çalışırsınız.
Tamam, sağ olun.
Ay Celal, dedim sana Kaan abi yardım edecek dedim.
Evet. O zaman biz bunları yukarı taşıyalım.
Hadi taşıyın.
Şunu ver bana. Kolay gelsin abi vallahi. Allah razı olsun. Oh vallahi. Sonunda yer bulduk Ayten'im ya.
Hey Celal, vallahi buluverdik.
Hadi bakayım yardım et bana da. Şunu tut bakayım o tarafa koy. Çok güzel olacak burası çok. Kayıt yapıp internete de koyacağız.
Gel. Kızım, elbiseni ütüleyiverdin. Hilal'in odasında durup duru.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Lan meşgule verdi ya. Aç şunu. Tersonun kızı.
Açmayacağım.
Bahçedeyim.
Git.
Gitmem.
Git diyorum. Defol.
Odanın ışığı yandığına, bana de hemen cevap attığına göre odandasın Tekilal.
Aa, senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var? Neyse ya, ne işin varsa var. Hilal evde mi?
Evde.
Bana bir çağrı verir misin? Bekliyorum.
Tamam, çağırırım.
Hilal'cim.
Efendim abla.
Tatlım Kemal arka camda seni çağırıyor.
Ne?